Önce otomobille çarptılar, sonra beyzbol sopasıyla dövdüler. Karaman'da alacaklı olduklarını iddia eden Hakan O, Mehmet A ve Yasin B, Veli Çoban'a önce otomobille çarptı, daha sonra da beyzbol sopasıyla dövdü. Beyzbol sopasını Veli Çoban'ın üzerinde kıran şüphelilerden Mehmet A ve Yasin B kaçarken Hakan O polis tarafından gözaltına alındı. Olay saat 14.30 sıralarında Osman Gazi Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Hakan O, 1060 sokakta alacağı olduğunu iddia ettiği Veli Çoban'ı gördü. Hakan O, Veli Çoban'a otomobille çarptı. Otomobilden ellerinde beyzbol sopalarıyla inen Mehmet A ve Yasin B ise Veli Çoban'ı sokak ortasında dövdü. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine çağrılan sağlık ekibi yaralı Veli Çoban'a ilk müdahaleyi yaptı. Çoban ardından Karaman Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis Veli Çoban'a çarpan otomobil sürücüsü Hakan O'yu gözaltına alırken beyzbol sopasını Veli Çoban'ın üzerinde kıran Mehmet A ve Yasin B'nin yakalanması için çalışma başlattı.
Gidelim.
Benim kimliğim falan yok.
Şeyler yaya olarak mı kaçtı sonra
Ya.
İkisi yürüyerek kaçtı.
bir şey geldi.
Götüler topuklaya topuklaya kaçtılar korkularından.